Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, bu videoda ikinci dereceden eşitsizlikler konusuyla ilgili soru çözümü yapacağız. Şimdi birinci soruyla başlayalım. Eşitsizlik sorularında arkadaşlar kökleri bularak başlıyorsunuz. Mesela ifadeyi çarpanlarına ayıracağız. Mesela x kare artı iki x eksi yirmi dört, x x dedik. Buraya da artı altı eksi dört dedik. Bu ifadenin çarpanlarına ayırmış hali bakın x artı altı çarpı x eksi dört. Şimdi buradan kök ne gelecek arkadaşlar? Şurayı sıfır eşitlerseniz x eşittir ne gelecek? Eksi altı. İkinci çarpanı sıfır eşitlerseniz x eşittir ne gelecek? Kök dört. Kökleri bulduktan sonra işaret tablosu yapıyorsunuz. İşaret tablosu da şu. Küçükten büyüğe doğru kökleri yazıyorsunuz. Eksi altıya artı dört diyorsunuz. Çizgileri çekiyorsunuz. Daha sonra dolu boş, dahil dahil değil yapacağız. Onları nasıl yapacağız? Sıfırdan küçük, bakın burada küçük ya da büyük eşit, küçük eşit ifadeler olacak. Sadece küçük ya da büyükse bütün kökler boş. Yani dahil değil arkadaşlar. Buraya içi boş yuvarlaklar yapıyorsunuz. Tekrar eğer burada küçük ya da büyük varsa kökler eşitsizliğin çözüm kümesine dahil değilmiş. Sebep ne? dört yazarsanız bakın burası ne olacak? sıfır olacak. sıfır küçük sıfır, bu cümle yanlış bir cümle. Dolayısıyla dördü biz eşitsizliğin çözüm kümesine dahil etmeyeceğiz. Daha sonra işaret inceleyeceğiz. İşareti de şöyle inceliyorsunuz. En yüksek dereceli terim ne burada? Bakın x kare. X karenin işaretine artı. O zaman bu ifadeyi artı ile başlatıyorsunuz. Artı. Daha sonra her köklü işaret değiştiriyorsunuz. Eksi ve ne diyorsunuz? Artı diyorsunuz. Sıfırdan küçük yani negatif yerleri soruyor bize. Negatif yerler çözüm kümemiz. Çözüm kümemiz ne diyeceğiz arkadaşlar? Eksi altıdan artı dörde kadar diyeceğiz. Bu içi boş yuvarlaklar ne anlama geliyor dedik? Dahil değil anlamına geliyor dedik. Açık parantez, yay parantez yapıyorsunuz. Çözüm kümesi bu. Eksi altıdan dörde kadar yay parantez. Açık aralık ya da. Şimdi ikinci soruya başlayalım. Kökleri bularak başlıyormuşuz bakın. dokuz eksi x kareyi sıfır eşitledik. dokuz eksi x kare eşittir sıfır derseniz buradan x kare eşittir dokuz gelecek. Payın kökü arkadaşlar üç ve ne? Eksi üç. Benzer şekilde paydayı sıfır eşitliyorsunuz. Paydanın kökü x kare eksi dördü sıfır eşitlerseniz buradan x kare eşittir ne gelecek arkadaşlar? dört. Buradan x eşittir ne gelecek? iki. X eşittir ne gelecek? Eksi iki. Kökleri bulduktan sonra işaret tablosuna geçiyoruz. En küçük kökümüz eksi üç. Daha sonra eksi iki, daha sonra iki, daha sonra ne diyeceğiz? üç diyeceğiz. Çizgileri çekiyorsunuz. Şimdi bakın bir önceki soruda küçüktü. Küçük ya da büyükse ne dedik? Hiçbir kök dahil değil dedik. Eğer burada eşitlik varsa küçük eşit ya da büyük eşitse payın köklerini dahil yapıyorsunuz. Bakın pay kökleri dahilmiş. Dahil de şu anlama geliyor. Buraya içi dolu yuvarlaklar yapacaksınız. Payın kökleri neydi? üç ve eksi üç. Bunlar eşitsizliğin çözüm kümesine dahil olacakmış. Bakın içi boş, içi dolu yuvarlaklar yaptık. Payda kökleri dahil değil. Tekrar küçük eşit ya da büyük eşit varsa payın kökleri dahilmiş. Paydanın kökleri dahil değilmiş. Dahil değil de şöyle içi boş yuvarlaklarla gösteriyoruz. Daha sonra işaret inceleyeceğiz. İşareti de nasıl inceliyormuşuz? Pay ve payda da en yüksek dereceli terimin katsayısına bakıyorsunuz. Bakın pay kısmında en yüksek eksi x kare var. İşaretine eksi. Payda da yine en yüksek x kare var. Onun işaretine artı. Eksinin artıya bölümü eksiyle başlıyorsunuz. Her köklü işaret değiştiriyorsunuz. Artı, eksi, artı ve eksi diyorsunuz. Bu sefer büyük eşit sıfır. Yani bize neyi soruyor bu sefer çözüm kümesi arkadaşlar? Pozitifleri soruyor. Artıları tarıyoruz. Çözüm kümemiz eksi üçten eksi ikiye kadar, ikiden üçe kadar diyeceğiz.
Eksi üç bakın içi dolu yuvarlak, bu dahil, kapalı parantez yapıyorsunuz. Buraya yay parantez yapıyorsunuz. iki yay parantez çünkü dahil değil. üç kapalı parantez. Çözüm kümemiz bu. Eşitlik sorularında arkadaşlar daima sıfırdan küçük ya da sıfırdan büyük yapıyorsunuz. Yani bunları bir tarafta terim bırakmıyorsunuz. Karşıya atıyorsunuz. Sıfırdan küçük ya da sıfırdan büyük yapıyorsunuz. Ee, sol taraftan sağ tarafa, sağ taraftan sol tarafa atmanız önemli değil. Fark etmez. Birini yapın. Şimdi dört bölü x'i bu tarafa attık. X bölü dört ve işaret değiştirerek geçti. Eksi dört bölü x küçük eşit sıfır dedik. Burada payda eşitlerseniz x kare eksi on altı. Payda eşitledik arkadaşlar. Burayı x ile burayı dört ile çarptık. X kare eksi on altı bölü dört x küçük eşitine geldi. sıfır geldi. Payın kökleri, payı sıfıra eşitlerseniz bakın x kare eşittir on altı olacak. X eşittir artı eksi dört gelecek. Paydanın kökü de paydayı sıfıra eşitlerseniz dört x eşittir sıfır derseniz buradan x eşittir ne gelecek kök? sıfır. Şimdi bunları küçükten büyüğe doğru yazıyormuşuz. Eksi dört, sıfır ve dört. Şimdi ne dedik? Eğer dedik eşitlik varsa dedik payın kökleri dahil. Bakın payın köklerine dört ve eksi dört. Bunlar içi dolu yuvarlaklar yaptık. Bunlar dahil çözüm kümesine. Paydanın kökü hiçbir zaman dahil değil. Buraya içi boş yuvarlak yaptık. En yüksek dereceli terim yukarıda x kare işareti artı. Aşağıda x'li terim onun işaretine artı. Artının artıya bölümü artı diyorsunuz. Artı, eksi, artı, eksi. Her köklü işareti değiştirdik. Küçük eşit sıfır negatifleri tarayacağız. Bakın küçük eşit sıfır negatifleri tarayacağız. Eksileri tarıyoruz. Çözüm kümesini yazarken arkadaşlar en solda eksi sonsuz, en sağda da artı sonsuz var. Sonsuzları daima yay parantez, açık parantez yapıyorsunuz. Eksi sonsuzdan eksi dörde kadar. Bakın buraya içi dolu yuvarlak yaptık. Kapalı parantez. Birleşim. Sıfıra yay parantez, dörde ne diyeceğiz? Kapalı parantez diyeceğiz. İşte eşitsizliğimizin çözüm kümesi bu. Devam edelim. Tekrar bakın eşitsizliği daima ne yapacakmışız arkadaşlar? Sıfırdan küçük ya da sıfırdan büyük yapacakmışız. Bunları yine bu tarafa toplayalım. X kare eksi x bu tarafa nasıl geçecek? Eksi x geçecek. Artı iki de buraya eksi iki geçecek. O zaman sol taraf x kare eksi üç x eksi on. Küçük sıfır oldu. Şimdi bunu çarpanlarına ayıracağız ve kökleri bulacağız. X x diyeceğiz. Eksi onu da eksi beşe ne diyeceğiz? Artı iki. Köklerimiz neymiş? beş. Kökümüz neymiş? Eksi iki. Çekiyoruz çizgiyi. Eksi iki yerine diyeceğiz arkadaşlar. beş. Küçük ya da büyük varsa dedik hiçbir kök dahil değilmiş. Yani hepsini boş yapıyorsunuz. En yüksek dereceli terim x kare. X karenin işaretine artı ile başlıyorsunuz. Her köklü işaret değiştirdik. E, artı eksi artı. Küçük sıfır negatifler demek, negatifler aldık. Eksi iki ile beşe ne yaptık? Yay parantez. Çözüm kümemiz bu. Bakın yine büyük bir demiş. Burası büyük bir olmasa hepsini bir tarafa toplayacağız. Bu biraz zaman alacak bakın. X eksi bir bölü x artı dört dedik. Eksi x eksi üç bölü x artı bir dedik. Eksi bir büyüktür sıfır diyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi bunun paydası da malum bir var. Payda eşitleyeceğiz. Burayı x artı bir ile burayı x artı dört ile çarpıyoruz. Burayı da ikisiyle çarpacağız. Yani burayı da neyle çarpacakmışız? X artı bir çarpı x artı dört ile çarpacakmışız. Şimdi burayı çarparsanız bakın x eksi bir x artı bir çarparsanız iki kare farkı gelecek. Ya da bir, bir satır daha yazalım. X eksi bir çarpı x artı bir olacak. Yan tarafta x eksi üç çarpı x artı dört olacak.
En solda da ne gelecek? X artı bir çarpı x artı dört geldi. Paydaya da ne geldi arkadaşlar? X artı bir çarpı x artı dört. Büyüktür neymiş? sıfır. Yukarı düzenleyeceğiz. Burayı düzenlersek bakın iki kare farkı var burada. X kare eksi bir dedik. Burayı dağıtacağız uzun uzun arkadaşlar. X'i dağıtırsanız bakın x kare dağıttınız. Artı dört x dağıttınız. Eksi üç x dağıttınız. Eksi on iki. Önde eksi var. Dikkat edin. Hepsini eksiyi dağıtıyoruz. Eksi x kare eksi dört x artı üç x artı on iki oldu. Sol tarafı da dağıtırsak yine bakın burası x kare dağıtırsanız artı x artı dört x artı dört. Bunu da düzenlerseniz ne olacak? Önde eksi var yine. Eksi x kare eksi beş x eksi dört olacak. Bölü payda böyle kalsın. X artı bir çarpı x artı dört. Şimdi x kareler birbirini ne yaptı? Götürdü. Düzenliyoruz yukarıya bakın. Eksi x kare ile başlıyor. Eksi dört x artı üç x daha eksi x. Burada da eksi beş x var. Eksi altı x dedik. Burada eksi bir var. Burada eksi dört var. Eksi beş. Burada da ne var? Artı on iki var. Artı yedi. Paydamızda da ne var arkadaşlar? X artı bir çarpı x artı dört. Ne dedik? Büyük sıfır. Şimdi kökleri bulacağız. Paydadaki kökler gözüküyor. Paydayı sıfır eşitlerseniz paydanın kökleri bakın eksi bir ve ne gelecek? Eksi dört gelecek. Payın kökleri de bakın buraya eksi x'e x diyeceğiz. Eksi altıyı bulmak için ne diyeceğiz? yediye artı bir diyeceğiz. Artı yediye artı bir diyeceğiz. Bakın çarptınız artı x çarptınız eksi yedi x ortaya verdi. Paydan da ne geldi? Paydan kök x eşittir ne gelecek? Eksi yedi ve x eşittir ne gelecek arkadaşlar? bir. Daha sonra bunların hepsini küçükten büyüğe doğru şuraya yazalım. Köklerimiz en küçük kökümüz eksi yedi. Daha sonra eksi dört. Daha sonra eksi bir. Daha sonra ne diyeceğiz? bir diyeceğiz. Çizgileri çekeceğiz. Küçük ya da büyük. Bakın eşitlik yoksa hepsi boş bunların. Uğraşmıyorsunuz, hepsi boş. İşaret. En son ifadenin işaretini diyorsunuz. Bakın burada eksi x kare var. Aşağıda x kare var. Eksinin artıya bölüm eksiyle başlayacağız. Eksi, artı, eksi, artı ve eksi diyeceğiz. Büyük sıfır. Çözüm kümemizi ne diyeceğiz arkadaşlar? Eksi yedi, eksi dört. Hepsi yay parantez birleşim. Eksi bir, bir diyeceksiniz. Geldik bu soruya. Altıncı soruda arkadaşlar bakın çift kat kökler var. Çift kat kökleri hatırlatalım. Çift kat kök arkadaşlar x eksi a. Bakın burada kök ne a? X eksi a'nın çift kuvveti çift kat kök. Birincisi bu. Çift kuvvet neymiş arkadaşlar? Çift kat kökmüş. İkincisi mutlak değer içinde x eksi a. Mutlak değer de çift kat kök arkadaşlar. Mesela burada hem yukarıda x eşittir a hem de aşağıda kökümüz ne a? Bunun ikisi neymiş arkadaşlar? Çift kat kökmüş. üç tane çift kat kökümüz var. Çift kuvvet, mutlak değer ve çift dereceli kök arkadaşlar. Çift dereceli kök de çift kat kök. Kökün derecesi çift ise x eşittir a yine neymiş? Çift kat kökmüş. Çift kat köke dikkat edin arkadaşlar. Bu ifadelerin ortak özelliğine çift kat kök daima pozitif. En azından şu şekilde yazarsanız hep pozitif gelecek. En az sıfır olur. Çift kuvvet pozitiftir, mutlak değer pozitiftir, çift dereceli kök de pozitiftir. Çift kat kökte ne yapacağız arkadaşlar? İşaret değiştirmeyeceğiz. Çift kat köke işte şöyle çift çizgi çekeceğiz, birazdan göreceksiniz ve işaret değiştirmeyeceğiz. Şimdi aynı şekilde kökleri bularak başlıyorsunuz. Bakın buradan kök ne gelecek? üç.
Şuradan kök ne gelecek? sıfır eşitlerseniz hem iki hem de ne gelecek? Eksi iki gelecek. Şuradan kökümüz ne gelecek? X eşittir ne gelecek? Eksi dört mutlak değerden. Şurayı sıfır eşitlerseniz bakın x parantezini alırsanız iki eksi x diyeceksiniz. sıfır eşitlerseniz oradan da kök ne gelecek? sıfır ve kök ne gelecek arkadaşlar? iki. Şimdi buradan çift kat kök iki tanesi gözüküyor bakın. üç çift kat kök çift kuvvet. Bir de mutlak değer. Küçükten büyüğe doğru yazıyoruz yine köklerimizi. Eksi dört, eksi iki, sıfır, iki ve ne var arkadaşlar? üç var. Çektik. Şimdi bunlardan bazıları çift kat kökmüş. Şimdi ne dedik? üç çift kat köklük. Bak üçe çift çizgi çekiyoruz. Diğer çift kat kökümüz ne? Eksi dört. Eksi dörde çift çizgi çektik. Şimdi bir tane daha çift kat kökümüz var. Gizli. Şimdi bakın şuradan kökün biri neydi arkadaşlar? X eşittir iki idi. Bir tane de şuradan x eşittir iki kök geldi. Toplam bakın iki tane x eşittir iki kökten iki tane geldi. O yüzden iki de çift kat kök. Şimdi dolu boş mevzusu. Eğer burada küçük eşit ya da büyük eşit varsa payın kökleri doluydu. üç payın kökü dolu. Payın kökü bir de ne var? iki ile eksi iki. Eksi iki de dolu. iki aynı zamanda paydanın da kökü olduğu için arkadaşlar ikiye boş yapacağız. Daha sonra paydanın kökleri eksi dört. Diğer payda köküne sıfır. Bunları boş yaptık. İşaret. Burada x'in işaretine artı. Burada x'in işareti artı. Paydadan ne gelecek? Artı ile artının çarpımı artı gelecek pay kısmında. Burada x'in işareti artı. Burada bakın şuradan eksi x karenin işaretine eksi. Aşağıdan da eksi geldi. Artının eksiye bölümü ne diyeceğiz arkadaşlar? Eksiyle başlayacağız. Eksi. Çift kat kökte ne yapmıyormuşuz? İşaret değiştirmiyormuşuz. Yine eksi dedik. Çift kat kökte işaret değiştirmiyormuşuz. Yine eksi dedik. Daha sonra artı dedik. Daha sonra ne dedik arkadaşlar? Eksi. Çift kat kökte işaret değiştirmiyoruz. Yine ne diyeceğiz? Eksi. Küçük eşit sıfır demiş. Biz eksileri tarayacağız. Bakın şurası, şurası ve şurası. Çözüm kümemiz diğer soruyla karıştı biraz. Eksi sonsuzdan eksi ikiye kadar yazacağız. Eksi iki kapalı. Eksi dört çözüm kümemize değil çünkü dahil değil. Daha sonra sıfırdan başlayıp nereye kadar gideceğiz? Artı sonsuza kadar gideceğiz. iki çözüm kümemiz olmayacak. Devam edelim. Şimdi A, biz yukarıda bir sıralama vermiş. Bakın A küçük sıfır, O da küçük B, O da küçük C olmak üzere diyor. Bir tane yine eşitsizliğimiz var. E, eşitsizliğin çözüm kümesi. Yine burada A, B, C'yi görünce heyecan yapmaya gerek yok. Yine aynı şekilde kökleri buluyorsunuz arkadaşlar. Şurayı sıfır eşitlerseniz birinci çarpanı. Bakın oradan kök x eşittir eksi b bölü a gelecek. Burayı sıfır eşitlersek oradan kök x eşittir'e gelecek. Eksi c bölü a gelecek. Zaten paydanın kökü gözüküyor. Burayı sıfır eşitlerseniz x eşittir sıfır gelecek. Yalnız dikkat, bu sıfır nasıl kök arkadaşlar? Çift kat kök. Şimdi geçtik tabloya. sıfırı yazdınız. Çift kat kök dediniz. Çift çizgi çektiniz. Şimdi eksi b bölü a ile eksi c bölü a'yı nasıl yazacağız? Bakın eksi b bölü a, eksi c bölü a'yı nasıl? Yani sıfırın sağına mı yazacağız, soluna mı yazacağız ya da hangisi daha büyük? Şimdi bakın burada A, B, C'nin işaretlerine bakalım. A'nın işareti eksi, B'nin işareti artı, C'nin işareti artı. Şimdi A'nın işareti eksi dedik. A'nın işareti eksi dedik. B'nin işareti ne dedik arkadaşlar? Artı dedik. Eksinin artıya bölümü eksi. Önünde de eksi var. Dolayısıyla demek ki bu, bu kök nasıl kök? Pozitif kök. Şimdi C'nin işareti neydi? Artı. A'nın işareti neydi arkadaşlar? Eksi. Artının eksiye bölümü eksi. Önüne de eksi getirsek. Demek ki bu işaret, bu kök de nasıl kökmüş arkadaşlar? Pozitif kökmüş. Şimdi B küçük C bakın. B küçük C. Her tarafı A'ya bölüyoruz. A nasıl bir sayı arkadaşlar? A negatif sayı. Her tarafı A'ya bölerseniz burası B bölü A olacak. Burası da C bölü olacak. Basit eşitsizlikler her tarafı A'ya bölerseniz eşitsizlik ne olacak? Yön değiştirecek.
Bir dikkat edin, bunu neyle çarpmışız? Eksiyle çarpmışız. Bir daha eksiyle çarparsanız burası eksi b bölü a olacak. Burası da eksi c bölü a olacak. Eksiyle çarpınca yine eşitlik ne olacak? Yön değiştirecek. Dolayısıyla eksi b bölü a'yı buraya yazacağız. Eksi c bölü a'yı da buraya yazacağız. Demek ki eksi b bölü a eksi c bölü a'dan daha küçükmüş. Burada küçük ya da büyük varsa dedik hepsi boş dedik. Bunların hepsini boş yapıyorsunuz. Şimdi burada x'in işaretini a eksi. Burada x'in işareti b artı. Aşağıda da ne var? Artı var. Eksi ile artının çarpımı eksi. Onu artıya bölüyoruz. Sonuç ne diyeceğiz arkadaşlar? Eksi diyeceğiz. Eksi artı eksi eksi. Niye eksi eksi dedik? Çift kat kökte işaret değişmiyordu. Sıfırdan büyük diyor. Pozitifleri tarayacağız. Çözüm kümemiz arkadaşlar eksi b bölü a virgül eksi c bölü a olacak. Şimdi iki tane eşitlik, birden fazla eşitlik varsa bu iki tane olmak zorunda değil. Üç tane de olabilir, dört tane olabilir. Buna eşitlik sistemi diyeceğiz arkadaşlar. Eşitlik sisteminde de sadece tablo kısmını iki katlı yapacağız. Yine aynı şekilde kökleri buluyorsunuz, tablo yapıyorsunuz. Birinci kısım aynı. Şimdi bunu sıfıra eşitlerseniz bakın x parantezine alırsanız x eksi üç gelecek. Sıfıra eşitlerseniz buradan kök ne geldi arkadaşlar? Bir sıfır, bir de ne geldi? üç. Bu kenarda dursun. Şu ifadenin kökleri gözüküyor zaten bakın. Bu birinci çarpanı sıfıra eşitlerseniz dört gelecek. Bu çarpanı sıfıra eşitlerseniz eksi iki gelecek. Şu çarpanı sıfıra eşitlerseniz x eşittir ne gelecek? Oradan da eksi bir. Bulduğunuz kökleri istisnasız yazıyorsunuz arkadaşlar. Hepsini. Yani küçükten büyüğe doğru eksi iki, eksi bir, sıfır, üç ve dört diyorsunuz. Yani birincinin ikincinin kökü fark etmez. Hepsini yazıyorsunuz. Şimdi herhangi bir çift kat kökümüz var mı? Hayır, yok. Şimdi birinci eşitsizliğe bir numaralı eşitsizlik diyelim. İkinciye de iki numaralı eşitsizlik diyelim. Şöyle bir iki yazalım buraya. Şimdi birincinin kökleri sıfır ve üç arkadaşlar. sıfır ve üç. Dahil mi? Dahil değil. Niye dahil değil? Bakın burada küçük büyükse hepsi boştu. İkincinin kökleri dört, eksi iki ve eksi bir. Eşitlik olduğu için bakın burada eşitlik var. Payın kökleri dahil. Yani dört dolu olacak. Pardon. İkincinin kökleri aşağıdaydı. dört dolu olacak. Eksi iki dolu olacak. Ve eksi bir boş. Şimdi yuvarlakları yaparken bakın dikkat. Birincinin kökleri sıfır, üç. Burada sıfır, üçe sadece yuvarlak yaptık. İkincinin köklerine eksi iki, eksi bir ve dört. Şurası yanlış oldu. Şimdi birincinin işareti arkadaşlar x kare ile başlıyoruz. Yani artı. Artı ile başlıyorsunuz. Sadece kendi kökünü işaretleştiriyorsunuz. Bakın birincinin köklerine neydi arkadaşlar birinci kökleri? sıfır ve üçtü. Sadece sıfır ile üçte işaret değiştiriyorsunuz. Eksi diyorsunuz. Artı, artı, artı. Yani ikinci eşitsizliğin köklerini işaret değiştirmiyoruz. İkincinin kökleri dört, eksi iki ve eksi bir. Sadece bunları işaret değiştireceğiz. Bunun işareti bakın artı, burası da artı, burası da artı. üç tane artı. Sonuç ne olacak? Artı. Artı, eksi, eksi, eksi. Niye işaret değiştirmiyorum? Kendi kökünü işaret değiştirecektim. Yani yuvarlaklarda işaret değiştiriyorsunuz. Artı, eksi. Şimdi birinci eşitsizliğimiz küçük sıfır. Şurası. İkinci eşitsizliğimiz de büyük sıfır. Burası ve burası. Gördüğünüz gibi ortak taradığınız alan var mı arkadaşlar? Hem yukarıda hem aşağıda ortak taradığımız alan var mı? Hayır, yok. Çözüm kümesine diyeceksiniz. Boş küme diyeceksiniz.
Tekrar benzer soru. Birinci eşitsizliğin kökünü buluyorum. Yukarıyı sıfır eşitlerseniz x eşittir üç diyeceksiniz. Paydayı sıfır eşitlerseniz x eşittir eksi bir diyeceksiniz. Payı sıfır eşitlerseniz aşağıda x eşittir bir ve x eşittir eksi bir diyeceksiniz köke. Paydayı sıfır eşitlerseniz x eşittir iki, x eşittir eksi iki diyeceksiniz. Bunları istisnasız küçükten büyüğe doğru yazıyormuşuz. Tablomuzu iki katlı yapıyormuşuz. En küçük kökümüz eksi iki. Daha sonra eksi bir. Daha sonra bir. Daha sonra iki. Daha sonra üç. Şu bir numaralı, bu da iki numaralı eşitsizliğim olsun diyorsun. bir, iki diyorsun. Çektin çizgileri. Hepsine çekiyorsunuz çizgileri. Şimdi bir numaralı eşitsizliğin kökleri arkadaşlar üç ve eksi bir. Eşitlik var mı? Eşitlik yok. İkisi de boş olacak. Eksi bölü üçü boş yaptık. İkincinin kökleri bir, eksi bir, iki, eksi iki. Eksi iki burada. Eksi bir burada. bir burada. iki burada. Eşitlik olduğu zaman ne yapıyormuşuz? Payın köklerini dolu yapıyormuşuz. Yani bir ve eksi bir dolu olacak. iki ile eksi iki boş olacak. Şimdi birinci eşitsizliğin işaretini inceliyoruz. X'in işareti artı, aşağıda x'in işareti artı. Artının artıya bölümü artı, artı, eksi, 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 artı ve artı. Sadece kendi kökünü işaret değiştiriyorum. Bakın kendi köküne üç ve eksi bir. Bunlar da işaret değiştirdim. Daha sonra ikinci işaret yine x kare, x kare, her ikisi de artı. Artının artıya bölümü artı. Artı diyorsunuz, artı diyorsunuz. Kendi köküne geldik bakın eksi, artı, eksi ve artı. Bir numara eşitsizliğimiz küçük sıfır. Burayı taradık. İki numara eşitsizliğimiz de küçük sıfır. iki numara eşitsizliğimiz de küçük sıfır. Şurayı taradık. Bir de nereye tarayacağız? Bu bölgeyi taradık. İkisini ortak taradığımız alan çözüm kümesi arkadaşlar. Bakın şurasını ikisini ortak taradık. Birden başlayacağız. Nereye kadar gideceğiz? ikiye kadar gideceğiz. Şimdi kapalı ve açık parantez nasıl yapacağız? Bir aşağıda dahil. Çünkü dolu. Yukarıda da dahil. O zaman bire kapalı parantez. iki yukarıda dahil ama aşağıda dahil değil. Bakın burası boş. ikiye nasıl parantez yaptık? Yay parantez. Şimdi daima pozitif ve daima negatif olma var arkadaşlar. Bu da karşınıza çıkacak eşitsizlik sorularında. Şimdi ikinci dereceden bir denklem verecek. Yani ax kare artı bx artı c büyük sıfır ve ax kare artı bx artı c küçük sıfır diyecek. Bunun her zaman sağlandığını söyleyecek. Her x eleman r için sağlandığını söyleyecek. Şimdi bu her zaman sağlanması için parabolü hatırlayalım arkadaşlar. Parabolü. Şimdi parabolün kollar yukarıya doğru, parabolün kollar aşağı doğru. Burada parabol bakın x eksenin üstünde. X eksenin üstünde ise aldığı değerler hep ne olacak arkadaşlar? Pozitif olacak. Burada parabol x eksenin altında. Aldığı değerler hep ne olacak? Negatif olacak. Sonuçta bir parabol denklemi belirtir. Eşittir y derseniz bakın bir parabol belirtecek. O zaman işte daima pozitif olmanın şartı bu arkadaşlar. Daima negatif olmanın şartı da bu. Bir kere kollar yukarıya olacakmış daima pozitif için. Daima negatif için de kollar ne olacakmış? Aşağı. Bununla bunun farkı ne? Kol farkı var arkadaşlar sadece. İkisi de de bakın x eksenini kesmiyor. Birinde A pozitif kollar yukarıya bakıyor. Birinde A negatif kollar aşağı bakıyor. Parabol x ekseni kesmiyorsa delta küçük ne yapacağız? sıfır diyeceğiz. Parabol x ekseni kesmek için delta küçük sıfır diyeceğiz. Bakın daima pozitifte de daima negatifte de delta küçük sıfır arkadaşlar. Her ikisinde de delta küçük sıfır. Çünkü parabol x ekseni kesmeyecek. Pozitifliği negatifliği A belirliyor. Yani x karenin katsayısı belirliyor.
Bakın şu daima pozitif şartıymış. Bu da daima negatif şartıymış. Bu kenarda dursun. Şurada dursun bakın. üç terimlisi diyor. X'in bütün değerleri için altıdan büyükmüş. X kare artı dört x artı a üç terimlisi daima altıdan büyükmüş arkadaşlar. Ne dedik? Sıfırdan küçük ya da sıfırdan büyük yapın dedik. Hepsini bu tarafa atıyorsunuz. X kare artı dört x artı a eksi altı büyük sıfır oldu. O zaman bu ifade de daima ne oldu arkadaşlar? Daima sıfırdan büyük oldu. Yani bu ifade daima ne olmuş arkadaşlar? Pozitif olmuş. Şimdi daima pozitifin şartı neymiş? X karenin katsayısı a pozitifmiş. Ve delta küçük ne olacakmış arkadaşlar? sıfır olacakmış. Siz sadece delta küçük sıfır yapıyorsunuz. Zaten a bakın pozitif, x karenin katsayısı. Delta'da neydi? B kare eksi dört A C x'in karesi. X'in katsayısı b, onun karesi. Eksi dört A C bir çarpı a eksi altı diyeceğiz. Küçük sıfır. Bu da on altı. Burayı dağıtalım lütfen. Eksi dört a artı yirmi dört diyeceğiz. Küçük sıfır. kırk dört a'dan küçük, her tarafı dörde bölerseniz a neyden büyük arkadaşlar? ondan büyük. Bakın yine burada her x elemanı r için doğruysa demiş. Yani sıfırdan küçük diyor. Daima negatif şartını istiyor bizden. Daima negatif şart da neymiş arkadaşlar? A küçük sıfır, delta küçük sıfırmış. A x karenin katsayısı. Bakın o sıfırdan küçük. Siz sadece delta küçük sıfır yapacaksınız. Yani b kare, d, b x'in katsayısı m eksi ikinin karesi. Eksi dört A C eksi dört çarpı eksi bir çarpı eksi dokuz diyeceğiz. Küçüktür ne? sıfır. Bunu da sakın açmayın. M eksi ikinin karesi. M eksi ikinin karesi. Bakın şurası zaten oradan eksi otuz altı gelecek. Küçük sıfır. Buradan m eksi ikinin karesi küçüktür ne diyeceksiniz arkadaşlar? otuz altı. Şimdi bu ifadeye kök giydiriyoruz. Kök giydirirseniz sakın burayı m eksi iki diye çıkarmayın. Burası m eksi iki çıkmayacak. Nasıl çıkacak? Mutlak değer m eksi iki çıkacak. Mutlak değer de bir sayıdan küçükse ne diyeceğiz? altı ile eksi altı arasında diyeceğiz. Eksi ikiyi sağa ve sola atacağız. Burası sekiz. Burası ne olacak arkadaşlar? Eksi dört. Bakın daima negatif daima pozitif unutmayın. Her ikisinde de delta küçük sıfır. X karenin katsayısı pozitifliği negatifliği belirliyor. Şimdi eşitlik sorusuyla grafik sorusunu karıştırmış. E, küçük sıfır eşitliğin çözüm kümesi nedir diyor. Şimdi burada bakın dikkat edin, parabol gibi gözüküyor. Zaten bu parabol denklemi gibi yazabilirsiniz. Bize fx eşittir a çarpı parabol denklemini nasıl yazıyoruz? X ekseni iki noktada keserse gençler. Fx eşittir a çarpı x eksi x bir çarpı x eksi x iki şeklinde yazıyordunuz. O zaman x eksi x bir yerine eksi iki yazacağız. X iki yerine de üç yazacağız. Yani bu x artı iki çarpı x eksi üç olacak. Şimdi burada kollar nereye bakıyor? Yukarıya bakıyor. A'nın işareti ne olacak? Artı. Bize A'nın ne olduğu değil de işareti yeterli bize eşitlik sorularında. O zaman fx yerine bunu yazarsanız bakın a'yı a çarpı x artı iki x eksi üç dedik. Bölü on altı eksi x kare diyeceğiz. Küçük eşit neymiş? sıfır. Kökler gözüküyor bakın. Payın kökü eksi iki, üç. Paydayı sıfır eşitlerseniz dört ve ne gelecek arkadaşlar? Eksi dört gelecek. Küçükten büyüğe doğru bunları yazıyorsunuz. Eksi dört, eksi iki, üç ve dört dediniz. Eğer eşitlik varsa ne dedik? Pay dolu, payda boş. Payın kökleri eksi iki ve üç. Bunları dolu yapıyorum. dört eksi dördü ne yapıyorum? Boş yapıyorum.
X karenin işareti aşağıda negatif. Yukarıda a'nın işaretine artı. Artının eksiye bölümü eksi diyeceğiz. Eksiyle başlayacağız. Eksi, artı, eksi, artı ve eksi. Küçük sıfır negatifler çözüm kümemiz burası, burası ve burası. Yani üç bölge. Eksi sonsuz eksi dörde kadar. Birleşim eksi iki ile üç kapalı aralığı. Birleşim ne diyeceğiz? dörtten artı sonsuza kadar diyeceğiz. Yine benzer bir soru bakın. Fx'in bir tane fx fonksiyonun grafiği vermiş. Bunu eşitsizliğin içine yerleştirmiş. Şu fx'in denklemini arkadaşlar parabol gibi yazıyorsunuz bakın. Bu T S çift kat köklü parabolde a çarpı x artı ikinin karesi diyeceksiniz. X eksi iki ve x eksi üç de normal kök. X eksi iki çarpı x eksi üç diyeceğiz. Şimdi bize sadece a'nın işareti lazım. A'nın işareti içinde herhangi bir değer için bakabilirsiniz. Ve sıfır için bakmak en mantıklısı. Bakın sıfır için f'in aldığı değer ne? Artı. Buraya sıfır yazarsanız artı. Buraya sıfır yazarsanız eksi. Buraya sıfır yazarsanız eksi. X yerine sıfır yazıyorum arkadaşlar. Şu haliyle buranın işareti ne? Artı. O zaman a'nın işareti ne olmalı? Artı. Niye artı olmalı? sıfır için pozitif bir değer alacak. O yüzden a da artı olmalı. O yüzden x kare eksi dört dedik. Aşağısı da a çarpı x artı ikinin karesi çarpı x eksi iki çarpı x eksi üç. Şimdi bu soruda biraz dikkat edeceğiz bakın. Payın kökü arkadaşlar iki ve eksi iki. Paydanın kökü eksi iki, iki ve üç. Şimdi dikkat. Normalde şu haliyle eksi iki nasıl kök gözüküyor arkadaşlar? Çift kat kök gözüküyor bakın. Kuvvet çiftse çift kat kök dedik. Ama bakın bir tane de yukarıdan kök geldi. Eksi iki kök geldi. Yani bakın iki tane burada, bir tane de yukarıda var diye düşünün. Toplam kaç kök? üç kök. Eksi iki çift kat kök değil. Şimdi ikiye bakalım. iki paydan bir tane geldi mi? Evet. Bir tane de paydadan geldi mi kök? iki nasıl kök? iki çift kat kök. O zaman ne diyeceğiz? Eksi iki, iki, üç diyeceğiz. Eksi iki, iki, üç dedik. Kim çift kat kökmüş? Bakın iki çift kat kök, eksi iki çift kat kök değil. Eşitlik var mı? Yok. Eşitlik yoksa arkadaşlar hiç uğraşmıyorsunuz. Hepsi boş. İşareti artı artı. X'in işaretleri hep artı. Burada A'nın işaretini ne bulduk? Artı. Artının artıya bölümü artı. Eksi. Eksi dedik. Bakın çift kat kök işaret değişmiyor. Artı. Bize negatiflerimi soruyor. Evet. Ne diyeceğiz? Şu bölge. iki bölge. Eksi ikiden üçe kadar gittik. iki dahil değil. ikiyi çıkarttık. Eksi iki, iki, eksi ikiden üçe kadar ikiyi çıkarttık. Şimdi son soru tipi de şu arkadaşlar. İkinci derece denklemin köklerinin işaretiyle inceleme. Şimdi ikinci derece denklemi de hatırlayalım. İkinci derece denklemde kökler toplamı ile kökler çarpımı hatırlayacağız. x bir artı x iki kökler toplamı arkadaşlar. Denklem şu şekilde malum ax kare artı bx artı c eşittir sıfır şeklinde. Kökler toplamı neydi? Eksi b bölü a. Kökler çarpımı x bir çarpı x iki neydi arkadaşlar? C bölü a. Bunu kullanacağız sorularımızda. Şu kenarda kalsın. Şimdi burada küçük yorum yapacaksınız. Sonra bunları kullanıp soruyu çözeceksiniz. Bakın kökün biri negatifmiş arkadaşlar. Diğeri pozitifmiş. O zaman biri negatif biri pozitifse kesinlikle hemen şunu söyleyebilirsiniz. Kökler çarpımı x bir çarpı x iki küçük sıfır diyeceksiniz.
Tekrar biri negatif biri pozitif ise kökler çarpımı bir eksi bir artı olduğu için x bir çarpı x iki küçük sıfır. Kökler çarpımı nereymiş? C bölü A. C bölü A sabit sayı. X karenin katsayısını oranlıyoruz. C m eksi altı. A da burada m eksi üç. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? M eksi altı bölü m eksi üç küçüktür sıfır. Bu bir. Şimdi bir tane daha bilgi var bakın. x birin mutlağı eksi ikiden büyüktür. Yani negatif olan kök mutlak değerde pozitif olan kökten büyükmüş. Mesela kökün biri eksi yedi, diğerinin üç olduğunu düşünün. Ya da kökün biri eksi sekiz, diğeri dört. O zaman kökleri toplarsanız x bir artı x iki de ne olacak arkadaşlar? Küçük sıfır olacak. X bir artı x iki de eksi b bölü a'ymış. B bakın burada x'in katsayısı. Onu eksiyle çarpın. Eksi m eksi dört bölü a. Yani m eksi üç. Bu da küçüktür ne olacakmış? sıfır. Bakın birden fazla eşitlik varsa eşitlik sistemiydi. Buradan kök ne gelecek? altı. Ve ne gelecek? üç. Buradan kök ne gelecek? Eksi dört ve ne gelecek? üç. Şimdi tabloyu iki kat yapıyorduk. Şu bir numaralı eşitliğimiz, bu iki numaralı eşitliğimiz olsun. bir, iki. Bütün kökleri istisnasız yazıyorduk. En küçüğü eksi dört, sonra üç, sonra altı. Birincinin kökleri altı ve üç dahil değil. İçini boş yaptık. İkincinin kökleri eksi dört ve üç, o da dahil değil. Sakın burada üçe çift kat kök demeyin. Birbirinden bağımsız bakın. üç kökü burada kaç tane? Bir tane. Burada kaç tane? Bir tane. Şimdi bunun işareti bakın. M'in işaretine bakıyoruz. Artının artıya bölümü artı. Eksi, artı, artı. Kendi kökünün işareti değiştiriyoruz. Burada M'nin işareti payda da artı, pay kısmında eksi. O zaman bu eksiye başlayacağız. Eksi, artı, eksi. Ne diyeceğiz? Şurada yanlış yaptık bakın. Kendi kökünün işareti değiştirdik. Eksi eksi diye devam edeceğiz. Eksi eksi diyeceğiz. Sonra artı. Sonra ne diyeceğiz arkadaşlar? Eksi diyeceğiz. Sadece kendi kökünün işareti değiştiriyoruz. Birincinin negatif. Eksileri taradık. İkinci de negatif olacaktı. Eksileri tarıyoruz. Hem yukarıda hem aşağıda ortak taradığımız alan neresi arkadaşlar? üçten altıya kadar diyeceğiz. üçten altıya kadar. Benzer soru. Yine bakın biri negatif biri pozitif. Biri negatif biri pozitif. O zaman ne diyeceksiniz? x bir çarpı x iki diyeceksiniz. Küçük sıfır diyeceksiniz. Bu sefer x bir mutlak eksi ikiden küçüktü. Yani negatif olan mutlak değerde pozitif olandan küçükmüş. Demek ki ne diyeceğiz arkadaşlar? x bir artı x iki de büyük sıfır diyeceğiz. Kökler toplamında büyük sıfır. Bu sefer kök şöyle. Eksi üçe yedi gibi. Eksi beşe on gibi düşünün. Şimdi kökler çarpımı c bölü a'ydı. C, M, A da m artı iki. Küçük sıfır. Bu da eksi b bölü a'ydı. Şunun önüne eksi getirseniz burası artı olacak. M eksi dört bölü m artı iki. Bu da büyüktür neymiş arkadaşlar? sıfır. Köklerimiz buradan kökümüz ne geldi? sıfır ve ne gelecek? Eksi iki. İkinciden kök ne gelecek? dört ve ne gelecek arkadaşlar? Eksi iki. Çektim. Eksi iki, sıfır, dört dedim. İki tane eşitlik olduğu için çift katlı yaptım tablomu. Birincinin kökleri dikkat. sıfıra eksi iki. İkincinin kökleri eksi ikiye ne arkadaşlar? dört. Birincinin işareti M'nin, M'nin işareti artı, artının artıya bölümü artı. Artı diyoruz. Sonra yine artı diye devam ediyoruz. Kendi kökünün işareti değiştireceğiz. Çünkü eksi, sonra tekrar ne diyeceğiz? Artı. Bunun işareti yine M'nin işaretine bakıyorsunuz. Artı artı, sonuç artı, artı diyorsunuz. Eksi diyorsunuz. Eksi diye devam ediyorsunuz. Kendi kökünün işareti değiştireceksiniz. Artı diyeceksiniz. Birincisi küçük sıfır. Burayı aldık. İkincisi büyük sıfır. Büyük sıfır burayı alacağız. İkisinin ortak taradığınız alan var mı? Hayır yok. Çözüm kümesi ne diyeceksiniz? Boş küme. Şimdilik bu kadar.